Hastalığı olmayan kişiler için uygun bir diyet aslında bu.
Güzel, güzel. Evet. Ee, kuru kayısı orada aslında kuru kayısı veya gün kurusu çok önemli bir değeri var orada.
Evet.
Ee, anladım ama hani bize e, olmaz.
Diyabetli hastalar için uygun değil aslında.
Sonra, sonra öğlen ne yiyecek arınma diyetinde?
Arınma diyetinde öğlen semizotlu bir salata yapacağız.
Evet.
Akşama da yapabiliriz bunu. Ama e, sizin tercihiniz, neredeyseniz, işte işteyseniz semizotunu bulamıyorsanız, e, yani o salatayı yapabilecek imkanlarınız yoksa hemen burada arkadaşlarımız da hazırlamışlar.
Ne bu?
Tavuk göğsü olabilir.
Tavuk.
Ben oraya yazdım.
Evet, tavuk göğsü.
Detaylı. Tavuk göğsümüz olabilir. Ekranda yansıtılacaktır herhalde diyetimiz.
Evet, evet.
Tavuk göğsü olabilir, hindi eti olabilir, e, balık olabilir, haşlama ya da ızgara.
Evet.
E, doksan gram, yani avuç içimizin içerisinde, yani bu avuç içimizden üç tane hakkımız var aslında. üç avuç içi kadar tüketmemiz gerekiyor.
Ha. Bir dakika, nasılsa bu e, dekor şu anda.
Evet.
Yani üç avuç içi kadar e, etimizi yiyebiliyoruz.
Evet, yani bu bizim bir avuç içimiz.
Güzel. Tamam.
Bundan üç parça tüketebiliriz. Çünkü günlük almamız gereken protein miktarını, yani proteinlerimizi aslında bütün öğünümüze aralarda serpiştirmemiz gerekiyor. Sabah kahvaltımıza peynirimizi koyduk, yoğurdumuzu koyduk. Aslında bunların hepsi protein.
Ha, bunlar sabah mı?
E, yoğurt sabah için değil, bir ara öğün içinde.
Ha, ara öğün için.
Evet, ara öğün içinde.
Evet.
Arkadaşlarımız yine hazırlamışlar burada.
Ara için, ara için, ara öğün için mi e, hazırladın mesela?
Evet, ara öğün için.
Nar, yoğurt, bu ne?
Sumak.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapıyor o?
E, sumak aslında insülin direncimize e, çok önemli bir katkısı var. E, sumağın sadece toz hali bile yeterli ama toz hali dışında haftada bir kere e, sumağı e, meyve şeklinde olan kısmını ılık bir suda, yani bir bardak suyun içerisine e, evet öğütülmemişini sumağa katıp e, eğer tüketirsek aynı zamanda kilo verme hızımızı hızlandıracak.
Hmm. Evet. Öğütülmemişini. Evet. Güzel bilgi. Güzel bilgi. Bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Bu yapalım mı şu ara öğünü?
Tabii yapalım.
Şimdi narı koyduk. Narı tek başına yemeyip yoğurtla yemek bizim için de çok iyi, şeker hastaları için de.
Evet.
Ama buraya sumak koymanın çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Tadı nasıl oluyor?
Çok lezzetli. Eğer sevmeyenler varsa böyle nar da ekşi olduğu için aslında birbirini tolere edecek besinler bunlar.
Hmm. Bir ara öğün oldu bu şekilde.
Evet, bir, çok güzel bir ara öğün oldu aslında.
Aslında çok güzel bir ara öğün. Biz diyabetliler de yiyebiliriz bunu.
Tabii tabii tüketebilirsiniz tabii.
Çok güzel. Evet, sonra ara öğünde bunu yedik. Öğlen e, semizotuyla bunu yedik.
Evet.
Yanına bir şey veriyor musun burada?
Yani bir dilim e, ekmek de olabilir ya da üç yemek kaşığı kadar bulgur pilavı da tüketilebilir ama bulgur mutlaka sebzeli yapılmalı.
Hı hı, güzel.
Çünkü seb-, yani lif alımımızı ne kadar arttırabilirsek aslında bizim için o kadar kâr.
Güzel. Sonra ne var? Ee, yine bir ara öğün daha veriyor musun sonrasında? Akşamüstü.
Sonrasında bir ara öğün aslında yok.
Evet.
Bir bardak kefir içilebilir.
Tamam.
O da bağırsak sağlığımız için gerçekten çok katkı sağlayacaktır. Bağırsaklarımızın daha düzenli çalışabilmesi için.
Güzel. Kefir çok önemli.
Evet, kefir çok faydalı gerçekten.
Evet, sonra?
Akşam yemeğimizde de semizotu salatamız var.
Oh, peki semizotu salatamıza yoğurtlu mu yiyelim? Böyle e, limonlu mu?
Yoğurtsuz. Aynen limonlu. İçerisine semizotumuzu, tabii ki ana madde olan <laughs> semizotumuzu katıyoruz.
Sonra?
Burada arkadaşlarımız hazırlamış yeşil soğanımızı.
Evet.
Buradan istediğiniz yeşilliklerden hangisini istiyorsanız tüketebilirsiniz.
Semizotuna koyabiliriz.
Aynen semizotuna yapabiliriz.
Çok güzel.
Aslında şöyle hemen elimizle de yapabiliriz bu salatayı.
Güzel. Süpersin. Hı.
Gerçekten çok güzel.
Hı hı.
İçerisine nar yine atacağız.
Nane de koyarız.
Evet, nane de koyarız. İstediğimiz her şeyi de koyabiliriz. Bu arada
Güzel, böyle bir salata yiyoruz. Bunun yanına e, bir şey veriyor musun, herhangi bir karbonhidrat?
yulafımız var.
Aa, içine mi koyacağız?
Evet, evet. Çok lezzetli oluyor gerçekten.
Aa, olaymış. Koy koy koy. Oh, çok güzel. Bak böyle işte e, farklı e, şekillendirme, biçimlendirme. Şu tamamen güzel bir öğün. Bu diyabetliler için de çok güzel.
Tabii diyabetler için de çok güzel. Ee, hemen küçük bir e, detay vermek istiyorum. üç yemek kaşığı kadar yulaf ezmesi sizin gün içerisinde tüketeceğiniz bir dilim ekmeğe eşdeğerdir.
Güzelmiş. Çok iyi.
Yani bir dilim ekmek yemek istemiyorsanız eğer, ben bir alternatif istiyorum diyorsanız, e, yoğurtlu, yani yoğurt da olabilir, e, ya da böyle salatanızın içine de katabilirsiniz. üç yemek kaşığı yulaf ezmesi bizim bir dilim ekmeğimize eşdeğer olacak.
Hı.
O yüzden karbonhidratı yanında bir dilim ekmek yemek istemiyorum ya da e, pilav ya da makarna tüketmek istemiyorum diyorsanız yulafı bu şekilde kullanabilirsiniz.
Evet. Evet. Zaten karbonhidratları artık değiştirmeyi, yerine koymayı e, öğrenmek lazım.
Aslında evet, aslında bütün besinlerin eş değerlerini mutlaka öğrenmeliyiz. Yani besin çeşitliliği çok önemli gerçekten beslenmemizde.
Doğru.
Tek tip beslenmeden artık uzaklaşmalıyız. Motamot hiçbir şekilde gitmememiz gerekiyor. Yani ben bugün pilav yedim, onun yerine ne yiyebilirim öğrenmek gerekiyor. Ya da e, peynir yemek istemiyorum ya da tüketmek istemeyen olan, e, tüketmek istemeyenler olabilir. Onların yerine neler tüketmeliyiz? Yani besin değişimlerini mutlaka öğrenmemiz gerekiyor.
Evet, şimdi bir tane pizzası var. Biz diyabetliler için, sağlıklı yaşamak isteyenler için, e, vejeteryanlar için e, çok güzel bir pizza.
Evet.
Hadi onu yapalım. Nasıl yapıyorsun?
Tamam.
E, ben sana yardımcı olurum e, Ezgi'ciğim. E, ne istiyorsan ben hemen sana hazırlayayım.
Tamam.
E, pizzayı veriyor muyuz? Verdik mi şeye? Buyurun.
Tamam, başlayalım mı?
Hı. Evet.
Daha geniş bir kabımız varsa aslında karıştırmak için ya da daha küçük bir şey varsa onu boşaltalım.
Tamam. Tamam.
Çok fazla bu un çünkü.
Ne kadar un? Yarım çay bardağı un gibi bir şey.
Evet.
Evet. Ne koyuyorsun şimdi içine?
Bu karnabahar.
Bu karnabahar mı? Ne yaptık karnabaharı, rengi böyle oldu?
Evet. Karnabaharı yıkadık güzelce.
Evet.
Daha sonra rondodan, evet bu karnabaharımızı yıkadık.
Şurada bu karnabahar.
Rondodan geçirdik.
Hı hı.
Daha sonra e, fırın tepsisinin üzerine serdik ve on dakika ya da yedi sekiz dakika, tabii sizin e, fırınınızın özelliğine göre de değişebilir.
Evet.
Hafif rengi dönene kadar kar, e, karnabaharlarımızı fırında, evet, fırında suyunun çekmesini sağladık.
Fırında yaptık. Evet, süper. Sağladık.
Evet.
Güzel. Şimdi devam edelim. Bu bildiğimiz karbo, e, karnabahar koyduk.
Karnabahar, evet karnabahar.
Biraz ne unu koyduk içine? Biraz e, koyu bir un koyduk. Tam buğday unu, çavdar unu olur.
Ya çavdar unu, evet çavdar unu olabilir, tam buğday unu olabilir. Yani beyaz un dışında her, her herhangi bir unu kullanabiliriz bunun içerisine.
Evet, devam edelim.
Tamam, hemen hızlıca yapalım. Yumurta ve kaşar peynir
Yumurta. Ee, yumurta nerede?
varsa
Kaç yumurta istiyorsun?
bir tane yumurta yeterli.
Tamam. Sen elini sürme, ben şey yapayım.
Tamam.
Bir tane yumurta yaptık.
Evet.
Evet.
Tuz ve karabiber de atabiliriz. Eğer tuz tüketmek istemiyorsanız yapmaya da bilirsiniz.
Atalım. Ha, veya değil mi? Ah, şurada gün kurusunu arıyorum. Ee, vardı diye şurada sabah e, diyabeti olmayanlar için. Mesela ben şekerim düşmesin diye yanımda bir tane düştüğü zaman demin mesela buradan bir tane aldım. Baktım şöyle yüz kırklarda falan gidiyor. Hemen bir tane yarım yedim ki beni yayın sonuna kadar idare etsin diye. Ee, e, çok güzel bir ara öğün hakikaten.
Çok güzel bir ara öğün aslında. Gerçekten tam da yanda taşımalık.
Tabii.
Gerçekten küçük bir poşetin içerisine ya da küçük bir çantamız varsa, beslenme çantası gibi bir şey varsa eğer, şu an gerçekten herkes de çok dikkat ediyor beslenmesine.
Evet. Çok çok. E, şimdi unla bunu karıştırdık. Bir tane yumurta kırdık. Bunu koyacağımız kabımız nerede?
Evet.
E, evet, küçük bir şey kabı.
Bir fırın kabınız varsa,
Onu bulayım ben. Bir dakika. Yağ koyacağız mı altına?
hayır, hiç yağ koymayacağız.
Yağ koymayacağız. Getirdim. Buyurun.
İyice karışmasını sağlayalım.
Tamam, vakti iyi değerlendirelim. Onu e, seyircilerimiz evde karıştırsınlar.
Tamam.
<laughs> Şimdi yapamayacağız diye korkuyorum. Yetişmeyecek diye. E, şunu da sıyırırsan çatalı lütfen.
Tamam.
Aa, bu çok güzel bir şey.
Ya canımız pizza yemek istiyor ama yiyemiyor olabiliriz, diyabetliyiz. Bir dilimden bir şey olmaz diye yedik ama kan şekerimiz yükseldi. O zaman ne yapacağız? Alternatif evde çok güzel ve çok da pratik aslında. Bizim tabii zamanımız kısıtlı olduğu için biraz böyle hızlı hızlı yapmak <laughs> zorundayız.
Evet. Olsun, olsun, olsun. Anlaşılır o. Ne olduğu anlaşılır tabii ki.
Tabana çok ince ya da hamurunu nasıl beğeniyorsanız, nasıl istiyorsanız öyle yayabilirsiniz.
Yaptın. Ondan sonra neler koyuyoruz?
İçerisine istediğiniz bütün sebzelerden koyabilirsiniz ama ben burada seçtim. Biraz brokoli güzelce yerleştirilebilir. Siz nasıl istiyorsanız.
Tamam. Tamam.
Biraz, e, siz diğerlerini koyun, ben onu koyayım, yerleştireyim.
Tamam.
Verin bana.